Yeliz'in Günlüğü'ne hoş geldiniz. Hayatınızı kolaylaştıracak pratik bilgilerle yine karşınızdayım. Mutfaktan temizliğe, alışverişten cilt bakımına kadar işinize yarayacak tüm bilgileri sizler için toplamaya devam ediyorum. Bugün masamda neler var? Hadi bir göz atalım. Narlar, avokadolar, portakallar, karanfiller, neler yapacağız acaba? Kışın vazgeçilmezleri hem çok lezzetli hem çok faydalı. Portakalla başlayalım. Leziz meyve suyunu, bol C vitamini deposunu acaba nasıl sıkarız? En kolay suyunu nasıl alabiliriz? Siz nasıl yapıyorsunuz? Hadi sokağa çıkalım, sonra dönelim. Merhaba, kolay gelsin. Kafanızdaki nedir acaba? Ne satıyorsunuz?
Kafa masajı.
Kafa masajı.
Evet. Denelim mi ister misin?
Ay bir hoş oldu içim. Gerçekten yapıyor yalnız kafa masajı. Bakabilir miyim? Şöyle bir inceleyebilir miyim? Bildiğiniz böyle tellerden yapılmış çok da basit bir alet.
Basit değil, basit olur mu?
Kim akıl etmiş acaba bunu?
Vallahi bunu akıl eden kimse artık güzel bir şey üretmiş.
Siz böyle misiniz akşama kadar kafanızda?
Aynen. Böyle.
Ne kadar fiyatı?
beş lira.
beş T L.
Evet.
Satışlar nasıl?
Zabıt olmazsa idare ediyoruz. Zabıt olursa.
Zabıta <laughs> abilere buradan sesleniyoruz.
Zabıt olursa.
Onlara da bir tane verirsin böyle kafa masajına iyi geliyor diye. Merhaba, nasılsınız? Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Çok soğuk değil mi?
Evet, aynen öyle.
Biraz, biraz soğuk.
Bu soğuk havalarda da bol bol meyve suyu tüketmek gerekiyor. Yani kendisini yememiz gerekiyor posasıyla.
Mutlaka C vitamini almak gerekiyor.
Vitaminler var.
Meyve su, meyvelerinizi en kolay nasıl sıkarsınız? Var mı böyle bir pratik yönteminiz?
Sıkma o bir şeyler var.
Sıkma makine var, onunla sıkıyorum ben.
Evet, başka bir alternatif var mı acaba?
Var mı acaba? Bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum ben de. Acaba var mıdır diye çıktım sokağa. Bence dünyanın en güzel şehri İstanbul. Hangi semtine gitseniz, nereye gitseniz ayrı bir tarih, ayrı bir güzellik. Yakaladınız mı? Kamera var. Sonra akşam eşinizi kandıramazsınız böyle bir kilo balık alıp gidip.
Vallahi gidek giderken alacağız herhalde. <laughs> Baba yok, boş duruyor.
Gelmiyor mu bir şey?
Gelmiyor. Hangi kanal çıkacak?
Geliyor, geliyor. Geliyor. Siz tuttunuz mu bir şeyler?
Yok, daha yeni geldik. Şimdi geldik. Bakalım nasip.
Ama beyefendi hiç diyor, kaç saattir buradayım diyor. Diyor, tık yok diyor.
Kısmet işi. Belli olmaz şimdi ne olacak.
Kendinize güveniyorsunuz yani.
Yani kendimize değil de bu bugün nasip kısmet işi bu biraz.
Biz röportajın sonunda tekrar uğrayalım bakalım. Gelmiş mi balıklar?
Evde meyve suyu sıkıyor musunuz?
Çok değil.
Meyve suyunu sıkmanın bir püf noktası var mı bildiğiniz?
Yok, normal limon sıkacağı gibi meyve suyu sıkacakları var ya, onlarla portakal suyu falan sıkıyoruz.
Hani böyle birazcık kuvvet ister, aslında onu böyle son damlasına kadar alabilsek. Var mı bir yönteminiz?
İşte son damlasına kadar alamayacağımız için genelde sıkmıyorum ben de posalı hani liflerinden faydalanmak için sıkmıyorum açıkçası çok.
Merhaba. Ay çantaya. Çanta.
Canım benim.
İyi misiniz? Her şey yolunda mı?
İyiyiz hamdolsun. Çok şükür hamdolsun.
Nereye gidiyorsunuz?
Doktora gidiyorum.
Her şey yolunda mı?
Çok şükür. Yok. Tahlil.
Allah şifa versin. Allah şifa versin.
Amin canım.
Bol bol meyve yiyelim, meyve suyu tüketelim. Ben de size meyve suyu ile ilgili bir şey soracağım.
Yapıyorum. Buyurun.
Meyve suyunu en kolay nasıl sıkarsınız evde? Böyle eski usul bir yönteminiz var mı?
Sıkmam, alırım çatır çatır yerim.
Hı?
Ve elmayı da kabuğundan yıkarım, çatır çatır yerim. Ne yapayım öyle ben? Eski şey o, olmaz o. Ben sıkmam sevmem.
Yani sıksanız bir yönteminiz yok.
Yok. Soyarım yerim. Portakalı, mandalina hepsini soyarım yerim.
Vay, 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 vay.
Bizi kameraya çekmeyin yavrum ya.
Çekmiyoruz, radyoyu çekiyoruz. Ne kamerası?
Topa, topal topal gidemiyoruz mu?
Radyo, radyo bu.
Tamam, bizi kameraya çekiyor onlar.
Sesimiz duyuluyor. Kim çekiyor sizi kameraya? Kim o? Kim onlar kim? Sen kimsin?
Çekmeyin kamerayı ya.
Çekmeyin kameraya ya. Üf, biz arkadaşız sadece. Çekmeyin bizi kameraya.
Hangi kanal bu?
üç yüz altmış. Meyve suyu sıkıyor musunuz evde?
Yüz altmış. Sıkmıyoruz. Sıkıyoruz. Sıkmıyoruz.
Meyve suyu sıkılmaz mı hiç? Neyle sıkıyorsunuz? Nasıl? En kolay böyle hani sizin bir usulünüz var mı, bir yönteminiz? Nasıl sıkarsınız böyle portakalı?
Tabii şeyle.
Bir tarif eder misiniz?
Şeyle, makineyle. Makine alıyoruz makineyle. <laughs>
Say English.
İngiliz mi İngiliz yok. Biz Türk'üz. üç yüz altmış.
Uçuz açması.
üç yüz altmış. üç yüz. Ben niye üç yüz diyorum?
Uçuz uçuz uçu uçu yüz
üç yüz. üç, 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 yüz, yüz altmış.
açması.
Meyvelerinizi en kolay nasıl sıkarsınız? Var mı bir yönteminiz?
Hiçbir yöntemim yok. Ben bunlara bir meyve suyu sıkmaya çok zamanım olmadığı için hazırını <laughs> alıyorum daha.
Aşk olsun, bu bebelere hazır meyve suyu içirilir mi?
Teknolojinin hayatımıza getirdiği kolaylıklar tabii ki hepimizin evinde aşağı yukarı portakal sıkmak için belli şeyler var. Bazen de böyle e, biliyorsunuz hani makineler dışında böyle aletlerimiz de var. Biz seviyoruz böyle limon, portakal kendimiz kendi gücümüzle sıkalım. Ama bence gücünüzü çok harcamayın derim. Neden? Bunun çünkü çok pratik bir bilgisi var. Böyle aklınızın bir köşesinde bulunsun. Portakalları ben bu arada bekletiyorum. Yarım saat soğuk suyun içerisinde bekletirseniz yalnızca yarım saat. Daha sonrasında hadi buyurun bir keselim. Normalde bunun için şöyle bir kuvvet harcarız değil mi? Şöyle bir hafif ayağa kalkayım. Görün lütfen. Şu anda hiç kendimi zorlamıyorum. Sadece bastırıyorum çok ufak. Hiç zorlamıyorum kendimi. Eğer soğuk suda bekletmediysem, ki ben de evde böyle sıkıyorum portakalları kızım için. Böyle bir, <clears throat> böyle bir bastırırım, şöyle bir dönerim kendi etrafımda iyice böyle suyunu sıkmak için. Hatta bir kere bir şey itiraf edeyim. Bu plastik şeyi kırmışlığım bile vardır çok bastırmaktan. Buyurun. İçini göstereyim. Hemen diğerini de sıkayım bu arada. Çok kolay. Yapmanız gereken sadece yarım saat soğuk suyun içerisinde bekletmek. Sonra kendinizi hiç yormadan, zaten yeterince yorulacağımız işler yapıyoruz evde de dışarıda da. En azından bu pratik bilgileri uygulayabilirsek kendimizi yormamış oluruz. Bakın bomboş içi. İçinde de hiçbir şey kalmadı. Portakalın, yani daha doğrusu birçok meyvenin biliyorsunuz kabuğuna en yakın kısmı en yararlı kısmıdır. Onun için de bu kabuğuna en yakın olan kısmının suyunu mutlaka sıkmamız gerekiyor. Sonra da böyle kış aylarında afiyetle içelim. Avokado. Hem cilt bakımında kullanırız hem de afiyetle yeriz. Çekirdeğini de çıkarmak isteriz. Biraz zordur. Şimdi bununla ilgili size çok kolay bir pratik bilgi vereceğim. İhtiyacımız olan şey bir kesme tahtası ve bir bıçak. Nasıl keseceğiz? Göstereyim hemen. Şuradan e, kenarlarından şöyle bir, bir dakika alıyoruz. Sonra sanki böyle bir kutu açarmış gibi bölüyoruz. Çevirdik ve açıldı. Şöyle. Peki bu çekirdeği içerisinden nasıl çıkaracağız? Bıçağı alıyoruz. Çok sert bir şekilde değil, hafifçe saplıyoruz.
İşte bu kadar. İsterseniz bunu biraz suyun içerisinde bekletip, çimlendirip daha sonra kendi avokadonuzda yetiştirebilirsiniz. Mutfağımızda en çok kullandığımız şeylerden bir tanesi de bıçaklarımızdır. Bıçaklarımız bizi bazen sinir edebilir. Hangi zamanlarda? Körleştiği zamanlarda. Bazen çok yumuşak bir şey bile doğramakta zorlanırız bıçaklarla. Kimimizin evinde e, bıçak bileyici vardır, kimimizin yoktur. Aslında bıçak bileyiciye çok gerek de yok. Çok pratik bir çözümü var. Acaba siz nasıl bileyliyorsunuz? Hadi bir pazara gidelim soralım.
Ayırın ayırın. Abla üç lira.
Genelde aslında bizim eski usul, annelerimizin usulü öyledir. Bıçakları alırız, bıçaklar keskinleşmediği zaman hayda <laughs> diye böyle, böyle birbirine sürteriz. İşe de yarar mı acaba? Yani birbirine sürttüğünüz zaman mikrofonum kayboldu. Yarar mı işe? Hmm. Bıçak bileyiciyi bir alabilir miyim? Şu mu? Bunun arası...
Kendinize doğru çekiyorsunuz
Ay, ay, ay. Bunun arasına sokuyorsunuz, kendinize doğru çekiyorsunuz, bileyleniyor. Ne kadar bu? Ne kadar? on beş lira.
Yok, beş lira.
beş lira. beş lira. Var mı sizde?
Hı?
Sizde var mı bıçak bileyici?
Var var. Satıyoruz.
Ha, siz satıyorsunuz.
Evde, Evde var.
Kullanıyorsunuz. Bayağı keskinleştiriyor mu?
Tabii keskinleştiriyor.
Hmm, tamam. Başka nasıl bileylenir acaba bıçak? Bir fikriniz var mı?
Başka mı?
Evet.
Başka bıçak bıçağı biraz önce sürttüğünüz gibi de bilenir.
Şöyle mi? Güzel mi?
Çok güzel gerçekten.
Ya.
Dayanamadık al Yeliz abla bak.
Aman bu ne?
Ne?
Ay bu ne? Aa, bizi çekiyorlar.
Aynen.
Soralım kimlermiş acaba? Niye çekiyorlar?
Niye, niçin? Neden çekiyorsunuz?
Sorar mısınız?
Pardon, niçin çekiyorsunuz?
Şimdi biz burada salatalık turşusu yiyoruz.
Yani gerçekten hanımefendi.
Ben de yiyeceğim. Ben de tadına bakabilir miyim? Size bir sorum olacak bu arada, salatalık turşumuzu yerken konuşalım.
Tabii ki. Buyurun. Tamam.
Buyurun. Siz de ısırın. Gerçekten çok güzelmiş. Ellerinize sağlık. Bıçaklarınızı nasıl bileyliyorsunuz?
Bıçaklarımızı nasıl bile? Vallahi hiç bilemiyorum ben. <laughs> Yani bıçağı bıçağı sürterek böyle.
Bıçak mı? Bir süre sonra keskinliği gidiyor ya.
Aynen. Evet gidiyor. Ben sadece evde iki bıçağı birbirine sürterek yapıyorum.
Sürte.
Evet.
Porselenimi çeviriyorum, porselen tabağımı.
En son söylüyorlar yöntemi. Asıl, asıl duymak istediğim yöntem.
Evet, porseleni çeviriyorum. Porselenin e, ters tarafından bıçağımı o şekil bileliyorum.
Bıçaklarınızı nasıl bileyletirsiniz?
Kendim e, alıyorum bile, bileme aleti, onunla bileliyorum.
Buyurun.
Şöyle kim çekiyor diye baktım da buyurun, ne var bir şey?
Ben çekiyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şarkı yarışması yapıyoruz. Hazır mısınız?
Yok ya, ben şarkıdan ne anlayayım?
Ya, yapma ya.
<laughs> Şarkıdan ben ne anlayayım
Beraber yapalım.
Güzel kızım, gençlere gidin bir tane.
kızım? Gençlere.
Gençlere gidin. Ne tatlı şeysin. Oy.
Ay, ay, ay. Bir şey soracağım. Evdeki bıçaklarınızı nasıl keskinleştiriyorsunuz? Nasıl bileyliyorsunuz?
Ha, bileğimiz var, ona sürtüyoruz. Taşı var.
Ha, taşı var.
Ha, taşı var, ona sürtüyoruz. Evet.
Ben hiç bilemedim, bilmem.
Bıçaklar kesmeyince ne yapıyorsun?
Kesiyorum, bıçaklarım keskin benim.
Ya kesmiyorsan?
Kesmiyorsa birbirine şöyle çarşı yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun bir göster.
Şöyle şöyle ikisini iki bıçağı, iki bıçağı birbirine sürtüyorum.
Şöyle, şöyle mi? Hayda, şöyle. Merhaba, size bir sorum olacak. Bıçaklarınızı nasıl bileyliyorsunuz?
Bıçaklarımızı neyle biliyoruz?
Evet.
Bileyle biliyoruz.
Şaşırıyorlar. Bir kız çıktı, bıçağı soruyor. Nedir bunun amacı nedir? Oh, hem yiyorsunuz hem alışveriş yapıyorsunuz. Hmm. Hmm, ne yiyorsunuz bakayım?
Şekerim düştü, elma yiyorum.
Ay ya. Geçmiş olsun. Bu da şey Amasya elması mı?
Ya normal.
Ha, normal, normal elma.
Biraz küçük, ben hemen yemek için acele ettim.
Çok lezzetli. Size bir sorum olacak. Evdeki bıçaklarınızı nasıl bileylersiniz? Nasıl keskinleştirirsiniz?
Bileğim var, onunla yapıyorum.
Bileyle yapıyorsunuz.
Hı.
Tabakla.
Neyle?
Tabakla.
Tabakla bileyliyorsunuz.
Evet.
Neresine sürüyorsunuz?
Arkasına.
Arkasına.
Evet.
İşte bu. İşte bu. Geri döndünüz. Aklınıza geldi. Geri döndünüz. Söyleyeyim dedim.
Evet. Aynen öyle oldu.
Hayır, neden bu kadar ciddisiniz onu anlamadım.
Ben <laughs> yerine göre ciddi oluyorum. Yerine göre gülüyorum. Samimi oluyorum.
Hayır, bana mı, bana mı ciddi olmaya karar verdiniz dönüp gelip?
Yo, değil.
Şöyle yaptı hanımefendi.
Öyle bir şey yok.
İsminiz neydi?
Nevin.
Nevin abla geldi. Önce bir cevabını verdi. Biley dedi. Geri döndü. Tabak.
Bir anda ne olduğumu şaşırdım sorunuza karşı.
Nasıl? Lezzetli miydi? Lezzetli mi? Tadı güzel mi? Beğendiniz mi?
Güzel yavrum. Şimdi farkına vardım.
Fark ettim.
Güzel yavrum, güzel.
Mantarların önce tadına bakıyorsunuz.
Ondan sonra alıyoruz. Evet. Devamlı tanıdık, iyisini satıyorlar.
Peki bir şey soracağım. Evdeki, hemen ben sorumu sorayım gideyim. Sizi mantarla baş başa bırakayım. Evdeki bıçaklarınızı nasıl bileyliyorsunuz?
Bileyiciyle bileyiyorum.
Hayır, o da nasıl bir soru? Karadenizli misiniz? Hey, anladım uşağım.
Bir de porselen tabağın kenarına sürtüyorum.
Ay, şive tam var yalnız. Bir dakika bir dakika, asıl asıl yöntemi duyalım, pratik çözümü. Ne yapıyorsunuz? Porselen?
Porselen tabağın kenarına sürtüyorum.
Bir de ocağın üzerine demirler olmuyor mu?
Evet oluyor.
Onun üzerine de.
Ha, o kadar diyorsun.
Evet. Evet.
Ben bilirim her şeyi.
Hı hı.
Bütün Karadeniz'e selam söyleyelim buradan.
Teşekkür ederim, söyleyelim.
Hadi bütün Karadeniz'e.
Bütün Karadeniz'e selamlar.
Aslında hanımlarımızın çoğu da biliyor bu yöntemi. Yani bardak diyen olmadı ama hep porselen tabakların arkasına sürtüyoruz. Ya da bileyliyoruz biley makinesinde dediler. Bizim de size vereceğimiz bilgi bunun aynısı gibi diyebiliriz. Nasıl? Kupa bardağı, yine porselen tabak da sizin söylediğiniz gibi olabilir. Bıçağımızı alıyoruz, arkasını birkaç dakika sürtüyoruz. Evet, birkaç dakika sadece sürtmeniz yeterli. Sonra bakın ne kadar keskin olacak. İşte bu kadar. Bıçaklarımızı keskinleştirdik. Geldik bıçağımız yoksa keki nasıl dilimleyeceğiz? Aslında evet, doğru söylüyorsunuz. Bıçağımız vardır mutfağımızda, neden olmasın? Belki çocuğumuzla birlikte bir kek yaptık ve onunla birlikte keseceğiz. Bıçak biraz tehlikeli olduğu için de başka bir şey kullanmak istiyoruz. Mesela bir diş ipliği olabilir, bir misin olabilir. Çok kalın naylon ipler var, onlardan olabilir. Alıyoruz. Dilim yerlerine, dilimlemek istediğimiz yerler, yerden önce alttan geçirdik. Çok da pürüzsüz bir şekilde dilimleniyor bu arada. Hepsini dilimleyelim hadi. Hatta çocuğunuzla geçirdiğiniz vakit için oldukça hoş bir zaman olabilir. Ona verirsiniz, o dilimler. Sizin de içiniz rahat olur. O da çok mutlu olur. Biliyorsunuz onlar özellikle daha küçük yaşlarında bayılıyorlar. Küçük yaşlarında diyorum çünkü büyüyünce yapmıyorlar. Küçük yaşlarında anneye yardım etmek, onunla birlikte kek yapmak, börek yapmak, ortalığı karıştırmak, unları etrafa bulaştırmaya bayılıyorlar. Fakat büyüdükleri zamanki bu mutfağa girme hevesleri kalmıyor. Bugün de pratik bilgilerimizin sonuna geldik. Sofralarınızın bereketi ve sofralarınızdan sevdiğiniz insanlar hiç eksik olmasın. Lütfen bana pratik bilgilerinizi ulaştırın. Yeliz'in Günlüğü et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adresinden bana ulaşabilirsiniz. Unutmayın, gündelik hayat şakaya gelmez. Hoşça kalın.